Hepinize merhaba. Bugün sizinle kolaj etkinliği yapacağız. Resmimizin adı Gün Batımı. Öncelikle kolaj neydi? Farklı gazete, dergi ve benzeri yerlerden parçalar kesilerek oluşturulan bir sanat çalışmasıydı. Biz şimdi evimizde gazete ve benzeri olmadığını düşünerek çalışacağız. Bunun için önce bir makasa ihtiyacım var, bir kaleme ihtiyacım var, bir yapıştırıcıya ihtiyacım var. 5 tane renk belirledim ben. Evde bu renkler vardı. Siz daha farklı renkler kullanarak zenginleştirebilirsiniz çalışmanızı. Bu renkleri kullanarak gün batımı kolaj çalışması yapacağız sizlerle. Şimdi fon için ben siyah fon kartonu kullandım. Yapıştırıcımı kenara alıyorum. Gün batımımız için yuvarlak kestim. Beyazdan kestim. Siz daha farklı renklerden, daha açık sarıdan kesebilirsiniz. Açıktan koyuya gideceğiz biz bu çalışmamızda. Şimdi yuvarlağımı sol üst köşeye yapıştıracağım. Ortalamayacağım. Şimdi bütün kestiğim, böldüğüm kağıtları bu yuvarlak etrafına yapıştıracağım. Yuvarlağın şeklinde gideceğim. Önce beyazdan başlıyorum tekrar. Rastgele böldüğüm parçaları yuvarlağın etrafına siyahlar gözükecek şekilde yapıştırıyorum. Boyutunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha küçük yaparsanız daha güzel gözükür. Ben bu şekilde yaptım. Sizin daha güzel yapacağınıza eminim. Evet, yuvarlağımızı çevreliyoruz. Şimdi bir tur daha yuvarlayacağım.
Evet, beyazla işimizin bittiğini düşünüyorum artık. Şimdi daha koyu renk olan sarıya geçeceğim. Yine aynı şekilde sarıdan da parçalar alıp yuvarlağın etrafında dolaşıyoruz. Evet, sarıdan tekrar devam edeceğiz. Yine aynı şekilde yapıştırmaya devam ediyorum. Bu işlemi bir kere daha uygulayacağım. Toplamda sarıda 3 kere devam etmiş olacağım. Siyahların gözükmesi bizim için önemli. Çalışmamıza daha boyut katıyor. O yüzden siz de alttaki kağıt zeminin renginin gözükmesine biraz olanak sağlayabilirsiniz. Şimdi 3. tura geçtik. Son tur. Evet, şimdi bir koyu rengimiz olan turuncu renge geçiyoruz. Yine turuncu rengi de aynı şekilde bölüp yapıştıracağız. Böylelikle gün batımı renklerimiz de oluşuyor. Aslında gün batımı renklerinde kırmızı da vardır. Fakat benim evimde yoktu. Eğer sizin evinizde kırmızı renkte bir fon karton varsa onu da kullanabilirsiniz turuncudan sonra.
Evet, gözümüzü kısıp baktığımız zaman bir gün batımı etkisinin yavaş yavaş oluştuğunu düşünüyorum. Şimdi turuncudan bir sıra daha gideceğim. Gidebildiğim kadar. Evet, turuncu için son tur. Evet, şimdi turuncudan daha koyu renk olan kahverengiye geçeceğiz. Dediğim gibi siz evde kırmızı varsa onu da kullanabilirsiniz. Ama evimizde olanları kullandığımız için kahverengiyle devam edeceğim. Aşağıdaki siyah zemini bırakacağım. Tamamen siyahı kapatmayacağım. Siyah zemin olacak. O yüzden köşede küçük bir kısmı kahverengiyle geçeceğiz. Ama alttaki siyahlığı kapatmıyorum kesinlikle. Evet, köşeyi biraz daha kahverengiyle doldurup alttaki siyahlığı düz bir zemin haline getirmek istiyorum. O yüzden o köşeye biraz daha ilerleyeceğim kahverengiyle. Şimdi gün batımının üzerinde silüet şeklinde duracak olan ağacımı keseceğim. Ben makasla rastgele kestim. Siz daha önceden ağacınızın şeklini belirleyip çizebilirsiniz. Daha sonra kesebilirsiniz. Ben göz kararı bir kuru ağaç silüeti kestim.
Evet, şu an ağacımı kesiyorum. Çok biçimli olmasına gerek yok. Sonuçta ağaç dalları çok biçimli şekiller değildir. Evet. Ağacımızın kenarlarını düzeltiyorum, sivrileştiriyorum. Şimdi ağacımıza yapıştırıcı süreceğim ve yerini belirleyip yapıştırmayı düşünüyorum. Yerini belirledim. Şimdi yapıştırıcımı sürüp yapıştıracağım. Evet. Dalları iyice yapıştırıyoruz. Şimdi şöyle kolaj çalışmamızı %90 bitirdik. Şimdi bir kalem yardımıyla rötuş yapacağım. Burayı tamamen size bırakıyorum. Ben daha ince dallar ekleyip küçük yapraklar ekledim. Siz küçük kuşlar çizebilirsiniz silüet şeklinde. Ben biraz daha hareketlenmesini sağladım. Kenarlara kontür çizgisi çektik ki daha net olsun. Yere küçük çalılıklar çizdim. Kalemle yapacağınız işlem size kalmış. Ama kolaj çalışmamız yeterince hareketli. Küçük detaylar eklemeniz için yeterli olacaktır. Ve kolaj çalışmamızı bitirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, evde kalın.